Şimdi nereye gideceksiniz?
Ben şimdi memlekete gideceğim.
Memleketiniz neresi?
Bartın Ulus.
Bu dörtlüyü inşallah bir ay içinde bırakacaksın.
İnşallah.
Bir dörtlüyle çok minimal bir yürüyüşü bir daha gösterir misin?
Böyle yürüyüş.
Evet. Daha sonra bir tabure kullanarak bahçesinde oturarak da kendi işi.
Evet. Çok güzel. Basmam yani. Yani yürüyebilsem böyle aynı hissediyorum kendimi sağlam.
Ne? 10 yıldır ameliyat olduğundan beri basamıyor muydun?
Evet. Basamıyordum.
Yani o ameliyatların gerçekleştiğinin ilk dönemlerinde de mi basamıyordun?
Basıyordum böyle. Basamıyordum. Oturduğum yerden kalkıp şöyle iki adım atayamıyordum. Hocamın sayesinde ekibiyle birlikte Allah razı olsun ben yürümeye başladım. 10 senedir yürüyemiyordum. Çok Allah'ım bundan bin kere razı olsun. Ekibinden de hastanesinden de. Hepsinden çok memnunum. Allah'ım bin kere razı olsun.
Kaç kere ameliyat olduğunu söyleyen?
İki kere oldum senden önce, bir de seninkiyle üçüncü aynı yerinde.
Üçüncü kez ameliyat.
Evet.
Daha önce dış merkezlerde defalarca ameliyat olmuş bir hasta.
İstanbul'da, evet.
Ancak bize başvurduğunda olduğu ameliyatta hem diz hem de kalça protezi ameliyatlarıydı.
Hem kalça, ikisini birden yaptım.
Yalnız bu defalarca olmuş olan ameliyatından sonra artık kemik dokusunun herhangi bir protezi tutacak bir durumu söz konusu değildi.
Evet, dizim öyleydi. Dizimden hiç yürüyemiyordum. Aynı kırık gibiydi.
Kendisine burada bu ameliyatı gerçekleştirmenin teknik olarak zor olduğunu, çünkü kullanılacak malzemelerin çok farklı olduğundan bahsettik. Ancak anladığım kadarıyla başka bir yere gidecek de maddi manevi çok fazla imkanları yoktu yani.
Evet. Evet hocam.
Çok sabır gösterdi. Kaç ay bekledi?
Ben 6 ay falan bekledim.
6 ay falan bekledi.
6 aydan fazladır bile.
Bu süre içinde biz böyle bir hastamızın bilgilerini, filmlerini, kan sonuçlarını hepsini birleştirdik. Sağlık Bakanlığı'nın bir uygulaması var. Bilimsel kurula böyle hastaları bilgilendiriyoruz ve bu konuda çeşitli özel implant talebinde bulunuyoruz. Bu bulunduğumuz talepler daha çok şöyle oluyor. Kemik dokusu olmadığı için artık hem diz eklemi hem kalça eklemi ve o aradaki uyluk kemiği artık fonksiyon görmez, neredeyse erimiş ve yok olmuş. Bir çeşit kemik tümörlerinde kullanılan özel bir materyal. Şu an Hayriye Hanım'ın diz eklemi implant, kalça eklemi implant ve diz eklemi ile kalça eklemi arasındaki uyluk kemiği yok.
Evet.
Bütün hepsi söküldü. Yukarıdan aşağıya kadar özel bir implant kullanıldı. Bu implant çok pahalı bir implant. Bakanlığın normalde rutin hastalarda bir uygulaması yok böyle bir şey. Ama biz bir 3 aylık yazışma sürecinde Sağ olsunlar bilimsel kurulda bize onay verdi ve bu onayla beraber bu şekliyle bir ameliyat gerçekleştirdik. Bu implantları sağladığımız için. Bizim için de şöyle bir şey, bu implant olmadığı için bu hastanemizde böyle bir ameliyat gerçekleştiremiyorduk. Ancak olduğu için de bizim için de Karabük'te ilk oldu. Fiyatı da 300-400 bin liradan aşağı bir fiyat değil ve herhangi bir ücret de ödemeden Sağlık Bakanlığımız tarafından karşılandı.
Evet. Dediğime şükürler olsun.